Ogi Bogi'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ogi.
Ben de Bogi.
Minecraft oynuyorduk ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu sırada Bogi'nin yanına geldim. Daha doğrusu T P'lendim.
Aynen. T P attı. Ak akın dışlıyorsunuz arkadaşlar. Hile kullan.
<laughs>
Hani akın dışlarsanız hile kullandığı için beni artık sürgüne falan.
Aynen. Ne yaptın sen buraya yeğen ya?
Geber. Ne yaptın sen ya yok. Kanka ben lav seviyesine indim. Hani bu seviyede bulmak daha kolay diye.
Ya yok kanka, öyle bir alaka yok. Sen nereden ne sallıyorsun ya? Bir yerinden element uydurma.
Allah çok iyi. Ne uydurmayayım?
Element.
Onlar benim. Bırak onları. Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu? O ses neydi?
<laughs> Yok bir şey ya.
<laughs> Korktum. Lavın etrafında koşma keyif.
Çat düşüyorsun böyle.
Abi düşsem düşsem iyi söverim.
<laughs>
Notch benden iyi küfür eder.
Bir bakalım şu an levelim kaç?
Kaç? otuz bir.
Evet.
Te yani teklerim.
Tek de bilirim.
Yani teklerim. Tek yedi ezik dedi.
Aha aha aha.
<laughs>
Ve sıra geldi Nether, bul Nether kalesini bulmakta.
Ne?
Blaze avlayacağız sonra.
Aynen. O Blaze Blaze'i öldürdüğümüzde oyun Minecraft Survival.
Ne yazık ki. Ben dedim Ender Dragon'a kadar gidelim dedim. Dedi yok dedi, olmaz dedi.
Dostum.
Al dedi, git dedi, çiçeklerine çiçeklerine bak dedi.
<laughs> Sen videoyu başladın mı?
Evet.
Ha güzel.
Ogi bogi dedik ya.
Dedik mi?
Demedik mi?
Ben de unutkanlık başladı.
Şizofreni.
<laughs> Dostum ben şu an bir yere girdim. Önümü göremiyorum.
Dur yanına ışınlanayım.
Gel.
Nasıl göremiyorsun lan? Lav var her yerde. <laughs>
Gel işte. Ama tam göremiyorum. Hep kırıyorum.
Ay az daha lav. Ay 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 ay.
Ah.
Ay.
Ay. Ay.
Ben de önümü kapattım.
Ay. Ya o konularda hiç şeyim yok ya. Lan öleceğim. Niye durmuyor lav? Oha. Full canım vardı. iki kalbe düştü.
Düşer.
Bakın şunları alsana ya. Allah razı olsun. Aa dur dur lav varmış. Lav atayım da yansınlar.
Ve lavın kökünü kuruttum.
No bir şeyler yakıyor. Hah, tamam. Hop hadi.
Oğlum burada yanında kocaman lav var, hala bir şeyler yakıyoruz.
Bani.
Sen nasılsın, neysin size, ne oldu?
Gitti çocuk.
Yo, buradayım.
Hayır. Burada olamazsın.
Arkana bak bakayım görecek misin?
Kaç levelsin?
otuz iki.
otuz iki, otuz dört. Ay ezik. Nope.
Tabi elindeki elmas olunca insan.
Değil mi? Kazası geliyor. Git buradan. Git buradan. Git. Git buradan.
Lan oğlum vurma lan.
Hayır git.
Ya oğlum ya. Üf.
Aa öldün mü?
Öldüm diyorum ya vurma diye.
Dostum canım az deseydin ya.
Ne diyeyim oğlum, vurma diyorum, daha ne diyeyim.
Hayır ama bu. Ama vurma deyince ben vururum. Canım az desen daha da vururum. <gasps> Oha! İt kılıçla vurdu. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Çekil oğlum, ben senin kuvarsına dokunmadım. Vurma oğlum ya. Üf.
Tamam tamam. Bundan sonra vurmak yok. Oha! <laughs> Lan ba Akın baksana nereye uçurdun beni. Şşş.
<laughs> Yanıyor mu?
Çüş. Yok dibime geldi. Dibine geldim.
Zehirlediniz, katlettiniz, yedirmeyiz.
Değil mi?
Kuvarsıma o biçim.
Dostum biz bence bulamayacağız bu kaleyi.
Boş ver oğlum, daha iyi işte gezeriz. Nedir daha bilinmeyen ne doğru.
Nether'da öyle bir şey yok.
Kesin bunun bir şey vardır ha, taktiği böyle. Nedir bulmak.
Kesin vardır. Araştıralım hemen.
Aynen.
İki dakika A F K'yim, koru beni. Ya da koruma, boş ver.
<laughs> Yürü git, daha sonra buluruz.
Hayır koruma, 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 koruma. İstemiyorum, korumadan daha güvenliyim.
<laughs> Ahı ahı.
Kanka mikrofonun bir cızırdadı, geri gitti.
Allah'ın işine bak sen.
Yani.
Bence yukarıda aramalıyız.
No.
Kanka nasıl bitirelim biliyor musun?
Bir dakika dur. Evet nasıl?
Nether kalesinin her tarafını kazalım.
E.
Şeyleri alalım, tuğlalarını. Bizim eve Nether tuğlasından yapalım.
Evet.
Kale yapalım, bitirelim.
Niye öyle fanteziye girişiyoruz biz? Bak söyleyemedi. Şarkı açıyorum ben. Bu
Hayır.
kadardı. <laughs> Hayır. Minecraft. Ee, neydi o şey?
Ve kardeşin otuz dört level olur. Ha?
O bizim bulacağımız yerin ismi neydi?
Nether kalesi. Blaze kalesi de olabilir. Oh!
And up and down and up and down and right. Turn left.
Ya bacım vurma ha.
Dostum. Koordinat buldum ama bizim seed'imize uymuyor.
Nasıl yani?
Hani seed'le giriyorsun ya oyuna.
Niye, ne alaka?
Ay. Dostum mesela ay, otomatik atıyor atıyor ama seed bize.
Biz seedsiz girdik.
Mesela burada yazan seed'le girseydik o koordinatlar. Onu korktum lan.
Kafamda patladı patladı.
Kafam yanıyor. Dostum adam harbi yapmış yani.
Bu Nether kalesini bulanın da bulduranın da. <laughs>
<laughs>
Of koydu.
Abi ben seed buldum. Bu seed'in olduğu yere şey yapınca, geçiti yapınca oluyormuş.
Ya seninle uğraşamam ya. Yürü git. Okum yok, bir şeyim yok, karışma bana.
Şşş. Çocuk.
Ha.
Bir tane seed buldum. O seed'le girelim.
Ya kafamda patlatıyor ya.
<laughs> Kafam yanıyor anne. Biz kaçta video başladık acaba? Kaç dakika oldu baktın mı hiç?
İşte on dakika falan oldu.
Nice.
otuz beş level.
Vay, ilk kez level'da beni geçti.
Ah, ne sandın?
<laughs> Bunu söylemeli mi? Bunu söyle.
Tamam, anlayan anladı kanka. Vay şerefsiz.
otuz dört leveldim, şimdi otuz beş levelim. Kapak olsun sana. Kapak olsun. Hala otuz beş levelim. otuz altı olmaya çalışıyorum. Nedir kuartsı yok. Aha buldum kuartsı.
Belki kendisi nasıl kastı anlaşıldı böyle.
<laughs> Asla öyle bir şeye düşmeyin.
Oo, oo, oo. Dibimde dibimde gel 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 gel.
Easy easy.
Gel yaklaş gel. Uzaktan niye vuruyorsun, gel.
<laughs>
Kaçıyor bir de ya.
Gel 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 vur. Oh oh iyi vur. Tamam. Akın, akın zevke giriyor. <laughs> Güzel vur. Hızlı vur. And up. And down. And down. Neyse otuz altı level olma keyif. Keyif.
Aynen.
Sen de mi otuz altı oldun?
Evet.
Biz kardeş miyiz?
<laughs>
<laughs>
Ya ya git işine ya.
Ruh kumlarından fall damage yiyor musun lan? Ha?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrim.
Şimdi deyince Ya gel işte dibime.
Oo.
Uzay gemisine bak ya.
Team.
Star Wars şeyini bilirsin değil mi, map'ini? Şeyini. Modunu. Mod mudur?
Texture pack.
Texture peki. Ya dayı git dayı dayı git dayı.
Lan bir tutamadım. Ah! Kafama attı ipne. Nenin çocuğu? Akın kale Akın kaleyi buldum ama kumdan kale.
Yarım saattir bunlarla uğraşıyorum ya.
Tek blok.
Aha.
Tek blokluk.
Ya yardım etsene domuz kardeş. Şunu bir avlayalım.
Oha. Ah Akın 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 lav geliyor. Akın Akın yardım et. Akın Akın tipi at Akın Akın.
Sen bana T P at hale.
Aa doğru mantık. Ama atmayacağım. Ben lavın içinden geçeceğim. <gasps> Ah külliyatsı.
Tek yersin öyle. Tek yedi ezik dedi. Neydi? Yanlış mı?
Bunu bulaşma. Kanka help me habibi.
Kanka T P at işte ya.
Ama burada bir tane şey var. Burada da bir tane şey var diyecek şimdi. Ama buradaki çok büyük.
Buradaki daha da büyük. <laughs>
Kabul ediyorsun.
Ya yine mi sen ya?
Kabul ediyorsanız bire, etmiyorsanız ikiye basın. Good.
<laughs> Ne demeye çalıştın belki?
Başa.
Ya ben etrafıma bakmıyorum. Belki de geçmişimdir.
Niye etrafına bakmıyorsun? Ben özellikle etrafıma bakıyorum.
Ben level kasmaya çalışıyorum.
Hayır, level kasmaya çalışma. Biz buraya niye geldik?
Level kasmaya.
Hayır. Ben şöyle, hiç öyle bir amacım yoktu.
Evet, direkt kendine level verebilirsin zaten.
Yani.
<laughs>
Hani niye ka- level, level kasmak gibi saçma bir şey düşeyim ki?
Hiç.
Yani saçma diyorsun Akın ya. Ultra fall damage. Bu arada koşamıyorum açlıktan. Ekmeğimiz olaydı iyiydi. Aslında şu buraya bir kaseyle gelsek iyi olurdu ha. Bakın.
Bir ara gelmiş miydik?
Kase, ı-ı, hiç yapmadık kase.
Aynen, zaten her yerde mantar var.
Yani gelsek.
Karnını full doldurursun.
Yani.
O zaman git eve yap gel.
Bence sen benim yanıma bir T P at. Ben seni bir öldüreyim, öyle bir gitsen bir gel.
Ya.
<laughs> Öyle ya. Ay, otuz sekiz öyle olacağım lan.
Aynen.
Bence eve gidelim.
Hatta oldum.
Bence bence eve gidelim. Ben daha olmadım.
Oldum hatta.
Ben olmadım.
<laughs> otuz sekiz ol eve gidelim.
Ben olmadım. Ben o. Ha?
otuz sekiz ol eve gidelim.
Neden ama?
Bulamayacağız oğlum bu gidişle.
Server takıldı.
Yo.
Nasıl takılmadı? Ben takıldı. Hah geldi.
Kaç haftadır bir nefes aldırmadın. Sesim ne güzeldir ya.
Aha.
Gazmam kırıldığında gidelim.
<laughs> Bence benim kazmam kırıldığına gidelim. Kırılmazlık dört basalı.
Ve de, diamond.
Diamond.
<laughs>
Neyse kırk olduğumuza gideceğiz, tamam mı?
kırk.
Aynen. Hedef.
Ama ilk kim kırk olursa.
Tamam. Ben şu an o, şu an otuz dokuz buçuktayım ben.
Yani ilk şey. Aa tam baş o zaman. <laughs> E, e, tabii kendi bir level verirsen.
Yani. Ya sileyim ya. Aman lanet.
Sil sil.
Silemem ki, öyle silinmiyor. Ama istiyorsan, istiyorsan bir level daha verebilirim ama.
Öl tekrardan. Aa.
Ne kadar komik çocuksun sen ya.
Ben sana giderim, sen bana komik diyorsun. Belki biz ayrı dünyaların insanıyız.
<laughs> Bunu anla.
<laughs>
Aramızdaki her şey bitti falan.
Ya ne ya? <laughs>
Hmm. Akın yukarı doğru siyah tuğlalı bir yer değil mi o?
Evet.
Allah belamı versin ki buldum. T P at.
Dur bekle gelirim.
Allah belamı versin ki buldum.
Verecek şimdi.
At, vallahi billahi buldum.
Bir dakika şunları kırayım.
At. İlk kez bende troll şeyi yok. Çabuk at.
Ya sallama.
At. Bak yoksa kanalı kapatacağım, tamam mı?
Sallayan.
Kanala bir daha video atanın şeyi. At. At T P.
Bir dakika.
At.
Bir dakika. Bir dakika. Şuradaki kuvarsı da toplayayım.
At. Çocuk at.
Ya.
Çabuk. Al. Girsin.
Halala halalula.
Al. Al. Hani yoktu? Hani? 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 Hani yoktu? Hani bulamamıştım?
Halalula halalula halalula.
Akın şimdi. Şş, cehennem taşlarıyla yukarı çık.
Hayır hayır dur.
Ne? İçini mi kıracaksın?
Bir şey deneyeceğim.
İçinde bir şey yok ki onun.
Yokmuş.
Dolu. Çık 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 böyle.
Bekle şunları toplayayım bari. İyi.
Dostum çık ya.
Kırma lan taşımızı. Bunların hepsini eve götüreceğiz.
Ya işte ben best'im abi, işte birazcık benle gelsen.
Besin de besin.
Ben, ben bulacağım yerleri bilirim. Neden yerden gidiyorum biliyor musun kanka?
Ha.
Çünkü ayakları mecburen yerle bağlantısı olacak, o yüzden.
Bir belki tavanla bağlantılıdır.
Ve ve Akın bulduk.
Dur bekle.
İlk adım, hadi beraber atacağız. üç, iki.
Bu dur bir dakika bir dakika.
Heh.
Bu bizim için küçük ama insanlık için büyük bir adım.
Fotoğraf çek. Hadi. İleriye bak. İleriye bak. Eğilerek. Eğilerek poz.
Dur bekle. E, F bir miydi? Neyle kapatılıyordu bu? F bir mi?
F bir ile kapat.
F bir.
F üç'le de fotoğraf. F iki ya da bilmiyorum.
Bizim için küçük, insanlık için büyük bir adım. Ay yanlış.
Evet arkadaşlar. Ee, ilk yedi yaşa kadar şey, e, aile eğitimi. Hadi gel. Koş. Tro la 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 la. Akın buradan git. Sen buradan git.
Kanka dur.
Sen buradan git.
Hala, hala.
Sen buradan git. <laughs> Aha. O ne? Skeleton.
Aha onun kafalarını toplayacağız.
Ama bu normal.
Olsun kafasını alalım.
Kafası nasıl alacağız lan?
Ne bileyim.
Aha aşağıda Blaze.
Haleluya.
Aşağıda Blaze. Gel gel burada burada burada. Şşş.
Hadi gel.
Dur.
bir iki üç deyince aa arkada da skeleton var. Kılıçlı.
Oo oh oh.
Kanka keşke kartopu getirseydik buraya ya.
Oh yanıyorum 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 yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum. Nereden kartopu bulacağız lan? Kaç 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 şuraya siper alalım. Hah.
Huyu haleluya. Kanka biz burayı bir daha nasıl bulacağız?
Niye?
Ulan <laughs> o kadar yer aradık.
Yo benim ben yine epic şeylerimle bulurum.
Aynen kanka, bu koordinatlarını al buranın. Bak yazıyorum.
Tamam. Yok yok alıyorum ben.
Allah telefon düştü.
Aldım. Yani yazmadım. Fotoğraf çektim. Hadi gel. Dal.
Ben de bir yazayım, ne olur ne olmaz.
Hadi gel epic hadi. Hadi epic. Dağ başını duman. <laughs> Olmuş. Abi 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 abi.
<laughs> Aa orada da var. Üstüne gidiyorum.
Dostum geleceksin mi? Help me. Nerede var?
Blaze beni yakıyor.
Orada mı? Geliyorum.
Burada var. Ama uzaklaştı, vuramıyorum o yüzden.
Solda var lan. Solda da var. Burada da var abi Blaze.
Blaze beni yakıyor. Ama acımıyor. Kanka çok karanlık ya.
İlk Blaze'imizi öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeşim.
Kanka buraya mob tower yapalım.
Yok be yürü dostum.
Blaze şeyini kırmayalım.
Hı.
Spawner'ını.
Dikkat et bak.
Etrafını taşla şey yapalım.
Bak burada tek blokluk. Heh.
Değil mi, öyle bir şey? Abi çok karanlık.
Aynen.
Kanka bir hile mi yapsak, ne yapsak? Gece görüşü bir şey alalım.
Aynen aynen. Bence yapalım.
Bunu yapmalıyız. Bunun için çok özür dileriz ama.
Yani.
Kanka bana alsana bir tane.
Tamam. <laughs> Kendi yapmıyor, bana yaptırıyor. Günah senin boynuna. Game mode bir.
<laughs>
Ee,
sekiz dakikalıktan al.
altı dakikalık var kanka.
sekiz dakikalık da var.
sekiz dakikalık şey normal. Al. Bu da benim. Game mode sıfır. Dur aynı anda edeceğiz. Aynı anda. üç, iki, bir.
Fondip kardeşim bir iki
Dur. Dur. İlk önce tokuşturak.
bir iki üç.
Oo kırmızılaştı.
Oo.
Vaa.
Dal. Tıt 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 tıt.
Hadi.
Domuza dalma. Domuz iyi. İskeletona dal.
Oy.
Kanka birbirimize vurmayalım.
Dur, atma atma atma. Lan niye attın?
Ay ben de aşağı düştüm.
<laughs> Kanka bunun için
Kanka kalenin kapısı orada.
dur bir dakika dur. Bunun için yani bir teşekkür bile yapmadın, etmedin yani bana. Darıldım sana.
Pardon kardeşim, çok teşekkür ederim.
Bu kadar. Aa bak bak ilk Blaze'i gördüğüm yer bak asıl orası yer.
Aha aynen bak dört tane duruyorlar.
Gördün mü? Evet dur bekle beni.
Da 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 da.
Epik giriş yapacağız. Gel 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 buradan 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 gel. Şşş.
Şey Zoro.
Kanka Blaze bizi görürse bir de vurursa aşağı düşeriz. Koş. Gelin lan.
Dıdın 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 dıdın.
Oo, zehirlendim.
Kaç kaç kaç.
Zehirli şerefsizler.
Zehirlemiyor kanka bunlar. Garip bir şey yapıyor. Siyahlıyor.
Zift.
Ziftliyor aynen.
Aldık hepsini.
Helal. Of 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 of.
Kemikleri de topla.
Dört kalp canım kaldı. Bekle dur.
Kanka bir de wither keseriz bunların kafalarında.
Bitir keseriz aynen. Ulan sen mi vuruyorsun o kadar? İt.
Uf, kanka süper ya.
Şu kalenin içine girelim şunun.
Gel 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 buradan gel. Buradan.
Evet buradanmış.
Burada merdiven mi?
O merdiven mi harbi? Aynen.
Vay oğlum var ya, epik bölüm bu ha.
Yani. Ya benim ustalıklarım. <gasps> İt. İtin çocuğu korkuttu beni. İt. Hayvan.
Bunun altında chest var mıdır?
O zaman bilmiyorum da
Bir dakika bakalım hadi.
epik epik final olacak bu. Bence var, atla.
<laughs> Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu bölüm final olacağı için e, burayı...
Final değil oğlum. Spawnlarını mı bulacağız, öyle bitecek.
Aa doğru. Ulan buluruz yani. Hani bitirmeyeceğim bölümü ben. Bu bölüm o spawner bulunacak.
Bence buralarda bir yerde. Aha chest.
Ne var içinde?
Altın. Dört tane altın. Burada da chest var. Burada da altın.
Topla.
Diamond. Demir ve eğer. Eğeri alıyorum.
Eğer al. İşe yarar.
Bir dakika. Neyi atabilirim? Bunu attım.
Fazla varsa at at bana at. Ya bir dakika ben şuraya gereksizleri boşaltayım.
Al bunu da sen al.
Şu ışık tuzu, ok, kemik kalsın, kömürü at.
Gel gel burada.
Cehennem taşı, şişeyi at. Bir dakika kanka.
Bir tane daha chest buldum. Oğlum burada bir sürü eğer var lan. Neyi atsam neyi atsam. Tüyü attım. Tüy ne işime yarayacak? Kalsın. Barutu at. Al bunları buraya koy. Bunu buraya koy. Cam şişeyi at. Eğeri al. Tamam.
Hı, cam şişeyi koy. Chest. Neredesin? Niye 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 eğri bıraktın?
O yolu takip et. Eğri aldım. Ay senin için bıraktım ben onu. Bak al, burada da var iki tane.
Attım attım eğri.
Niye attın?
Yani envanter'e attım.
Ha tamam. Gel gel, orası boş.
Dıdım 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 dıdım.
Kanka bir sonraki bölüm bence final yapalım.
Dıbı dıbı dım dıbın dıbım bım bım bere bere berem bere berem bere bere bım berem bere. Buradan geldik zaten. Orada orası boş, çıkmaz yol. Bam bere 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 bam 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 bere bere bam.
Fark ettim.
Ben sağa gittim. Aşağı inip sen de sola git.
Okey.
Bam bere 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 bam bere bere.
Burada balkon var.
Aha kapı var.
Kapı mı var?
Evet.
Ne kapısı?
Şey, cehennem taşı kapısı.
Ha?
Kırdım. Hiçbir şey yokmuş. Ama kapı yani.
Kanka.
Aa, içeride level kasma keyif. kırk level oldum, gidiyoruz.
<laughs> otuz dokuzum ben.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Dıdım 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 dıdım. Ultra epik heyecanlı bölümler.
<laughs>
<laughs> Aa, bunları niye bunları niye almıyorsun?
O ne? Neredesin? Görme, oraya gitmedim ki ben daha. Aa aynen, topla bunları.
Topla abi, bırak bırak bırak.
Ama benim şey yok. <laughs>
Bende yer var bol bol. Ruh kumu da lazım.
Kanka.
Sen şu ruh kumlarını alsan olmaz mı?
Yok ki oğlum, hiçbir yer yok.
Bu Nether Wart, Wart ne işe yarıyordu? Wart Wart her neyse. Bu arada bende çok az yemek kaldı ha.
Nether Wart geldi bitti. Bak eğer var, Diamond'ı aldım. Altın külçelerini aldım. Eğer var bir de Nether Wart var, al bunları. Aa, Nether Wart'ı koydum.
Nether Wart'u bana ver.
Al. Eğeri de ben aldım.
Tamam. Neredesin?
T P'len yanıma. Bak önünde.
Nice. otuz bir. Hmm. Cidden o kadar oldu.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Bu bölümü bitirelim.
Dıdım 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 dıdım. Bence epik final yapalım.
Abi ama yok, bak dediğim gibi yapalım.
Epik final ama daha güzel. Ama epik final ama akın. Epik final lan.
Kanka kesin burada bir şey var ha.
Değil mi bu kadar bokun üstüne? Level, level. <laughs>
Aa, kalenin üstü bura.
Aynen, in aşağı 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 aşağı. Bak burada merdiven. Aa, chest. Boş.
Ana almışız. <laughs> Sömürmüşüz.
Buradan geldik zaten. O zaman bura boş işte.
Oo, buradan gel. Buradan gel gel gel.
Aa doğru, buraya gitmedik. Dadım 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 dadım.
Kanka al eğri al.
Ya gerek yok, boş ver.
Abi alalım ya, bir sürü atımız olur.
E tamam. E, ata bineceğimizde eğerle bineriz. Aa Blaze. Blaze Blaze Blaze.
Kanka sana bir sürprizim var.
Dostum Blaze.
Dostum Blaze.
Ha.
Kankim Blaze.
Orada.
bir, iki, üç.
Hadi.
Vuramadım.
Ben vurdum. Kestim Blaze çubuğu. Akın. Şşş. Vurayım mı lan?
Kanka Blaze varsa chest. Eğer var. Kılıç var. Altı kılıcı attım, eğri aldım.
Tamam. Blaze çubuğumuz da oldu, güzel. Neredesin?
Devam et o yolu. Oy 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 oy. Kanka uf, yaşadık. Atlarımız artık üşümeyecek.
<laughs> Ne var ki?
Ha?
Hangi şey var ki? Zırh mı?
Bir demir at zırhı var, bir de altın var.
Ah, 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 akın, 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 akın. Help me habibi, help me habibi, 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 habibi.
Ne yapayım, vurayım mı? <laughs> Daha acını mı keseyim lan?
İki kalp, bir kalp, bir kalp, yarım, yarım kalp.
Gel gel, gir içeri, gir içeri, gir gir gir.
Yarım kalp. Ne bir insan. Al. Dur.
Bence ya, bu en son bölüm olsun, bekle.
Aynen. Bu, bu en uzun bölüm mü olsun, keselim sonraki mi? Aa, o zaman bölünür abi. Epik, epik olacak bu.
Hayır hayır, bir sonraki bölüm epik olsun. Hadi arkadaşlar, değil mi, öyle bir şey yapalım.
İyi o zaman. Aynen.
Bir sonraki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar.
Yalnız bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Biz bir tane Golden Apple alsak olmaz mı?
Hayır hayır hayır.
Bir tane. Normal.
Bokunu çıkarmayalım oyunu.
O zaman bir tane pasta alalım.
Aha bitti.
Ne bitti?
Gece görüş.
Evet. Tamam o zaman o, o bölümü de bitirelim.
Evet. Ama dur, dışarıda bitirelim de bari kendimizi görelim.
Hayır burada. Hayır. Hayır burada. Burada. Burada.
Evet, içinde. Dur.
Dur. Dur şurada şurada.
Meşalem nerede?
Bakın. Al buradan bak. Al bak buradan bak. F beşte buradan bakalım. Aa dur. Lan lan aşağıdaki. Ha bir şey değilmiş, tamam. Devam et.
Chest sandın değil mi?
<laughs> Hadi. Dım dı dım.
Evet arkadaşlar.
Dım dım dım.
Nether'ı bulduk. Nether kalesini bulduk. Ben Ege.
Ben de Bogi.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sen kalın, hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.